Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Araf suresinden ayetler okuyoruz. 163. ayet-i kerimeyi okuyacağız. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Beni İsrail'in bir şehre yerleştirilmesi sonucu orada yaşadıkları bazı olayları anlatıyor. Bu olayı ayet-i kerime çerçevesinde anlamaya çalışacağız. İnsan psikolojisine dair bazı konuları dile getirmeye çalışacağız. Şimdi 163. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَاسْأَلْهُمْ anil qaryetilleti kânet hâdıratel bahr. Onlara bir belde halkını sor ki deniz kıyısındaydı. O belde deniz kıyısındaydı. İz ya'dûne fis-sebti İz te'tihim hitanuhum yevme sebtihim şurra'an ve yevme la yesbitun la te'tihim. Cumartesi günleri Yahudilerin çalışmadıkları, sadece kulluk için vakit ayırdıkları bir gündü ve avlanmak da yasaktı. Balıklar cumartesi günü olduğunda denizin kıyısına geliyorlar. İnsanlar tabii avlanamayacakları için de hayıflanıyorlar. Daha sonraki süreçte birileri bunlara akıl veriyor. Denizin kenarına havuzlar yapıyorlar. Balıklar havuzlara giriyor. Havuzların ağzını kapatıyorlar akşamları. Sonra pazar günü gidiyorlar, balıkları topluyorlar. Güya cumartesi gün avlanmamış oluyorlar. Böyle bir hile yapmak suretiyle güya kendileri için imtihan olan bir konuyu kaybettiler. Aslında bakıldığında toplum orada üçe bölünmüş. Bir kısmı başlangıç itibariyle hepsi cumartesi yasağına uyuyorlar, avlanmıyorlar. Fakat bir tane adam cumartesi günü gidiyor, bir tane balığı yakalıyor, getiriyor, onu tahtaya bağlıyor, o şekilde bekletiyor. Pazar günü gidiyor, onu pişirip yiyor. Bakıyor ki başına bir felaket gelmiyor. Ertesi hafta daha çok balık yakalıyor ve getirip oraya tahtaya bağlıyor. Pazar günü yemeye başlıyor. Oradan birileri bunu görüyorlar. Ha diyorlar ya, aslında cumartesi gün yasaktı ama avlayıp getirip bu şekilde bağladığında eğer cumartesi günü onu yememiş olursan cezalandırma olmuyor diyorlar. Kendi kendilerine bir yol bulduklarını düşünüyorlar. Böylece giderek bu yaygınlaşıyor. Biraz önceki anlattığımız havuz meselesi gündeme geliyor. Şeytan onlara akıl veriyor. Diyor ki ya havuz yapın, balıklar havuzlara girsinler, ağzını kapatın, balıklar çıkamasın, ertesi gün balıkların hepsini toplayın diyorlar.
Toplum bu konuda üç kısım oluyor. Bir kısmı avlanıp da ertesi gün ondan istifade edenler. İkinci kısım onları eleştirenler, yapmayın diyenler. Üçüncü kısım da yapılanlara ses çıkarmayanlar. Ayetlerin devamında bu insanların başlarına gelenleri Allah Azze ve Celle anlatıyor. Onu da inşallah okuduğumuzda anlayacağız. Kezalike nebluhum bima kanu yefsukun. Fıskları sebebiyle bu şekilde imtihan olunuyorlardı. Fısk nedir? Aslında kuralı çiğneme diye basitçe izah edebileceğimiz grafiğin bir ucundaki tarafıdır. Öbür tarafı küfürdür. Yani grafik olarak düşünürseniz basit bir günah işleme de fısktır. Küfür ve şirk de en büyük fısktır. İnsanlar günah işlemeye başladıklarında eğer sağlıklı bir akaidleri varsa, imanları varsa önce rahatsızlık duyarlar. Bu rahatsızlık ikinci bir suçu işleme konusunda onu cesaretlendirmez. Çekinir, korkar. Bu konuda anlattığımız gibi şayet başına bir şey gelmediğini görecek olursa, cezalandırılmadığını görecek olursa ikinci bir suçu işleme konusunda yüreklenir insan. Sonrasında bir de bakarsınız ikinci bir günah işler. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber'in anlattığı şekliyle günah kalbe düşen siyah bir lekedir buyuruyor. İkinci bir günah tekrar kalbe düştüğünde o siyah leke büyür. Üçüncü günah işlenip de kalbe yine bir leke düştüğünde giderek o siyahlık artar. İnsan artık suç işlemeyi, günah işlemeyi kanıksadıktan sonra kalpteki siyahlık iyice çoğalır. Ve insan başlangıçtaki o ilk suçu işlediğinde, ilk günahı işlediğindeki duyduğu vicdani rahatsızlığı giderek artan suç işleme performansına göre hissetme noktasında zayıfladığı için o vicdani hissiyatın kendisinde etkili olmadığını görür. Yani vicdan artık etkili olmaz insan üzerinde. Ve suç işlemek giderek kolaylaşır, normalleşir insan için. Bunu önlemenin, temizlemenin yolu nedir? Tevbe etmektir. Günahlardan geri durmaktır. Hz. Peygamber'in hadis-i şerifte beyan ettiği gibi günaha tevessül etmeyi ateşe atılmak gibi görmek suretiyle günahtan uzak durmaktır. Yani siz elinizi ateşe uzattığınızda elinizin yanacağını bildiğiniz andan itibaren ateşe asla elinizi uzatmazsınız. Günah işleyen müminin kendisinin o günahın karşılığında cehennem ile cezalandırılacağı anlayışı kendisinde güçlü bir şekilde bulunursa mümin günahı işleme konusunda kendisini çok cesaretli göremez. Hani çocuklar biliyorsunuz soba ile ilk karşılaştırma noktasında aileleri, büyükleri tarafından uyarılırlar. Onun yakıcı bir şey olduğunu gösterirler. Şayet çocuk eskaza bir yanma olayı da yaşamışsa elini sobaya uzatmaktan, ateşin kaynağına uzatmaktan geri durur. Bu tecrübi bir şey olduğu için çocuk tarafından kazanıldığı takdirde ateşten uzak durma anlayışının gelişmesine vesile olur. İnsan da şayet işlemiş olduğu her bir günahla Cenab-ı Hak tarafından ateşle cezalandırılacağını şuur halinde düşünecek olursa o takdirde günah işlemek insana gayet zor gelir. İlk suç psikolojisi diye bir şey var. İnsan ilk suçu işlediğinde vicdanen rahatsız olduğu için o suçun üzerinde oluşturacağı baskıyla suç işlemede kendisini çok cesur göremez. Ama suçu işledikten sonra bazı şeyler normalleşir. Bir idamlık zatın hikayesinin anlatımında şöyle denilir. Adam o kadar çok suç işlemiş ki idama mahkum edilmiş. Nihayetinde idam sehpasına çıkarıldığında son arzun nedir diye soruluyor ya, adama sorulmuş son arzun nedir diye. Adam demiş ki bana annemi getirin demiş. Gitmişler, adamın annesini getirmişler. Annesine demiş ki sevgili annem demiş, o güzel dilini uzatır mısın? Bir öpeyim demiş. Kadın dilini uzatır uzatmaz adam dilini ısırdığıyla koparmış kadının. Oradakiler tabii olayın künhüne vakıf olmadıkları için vay ahlaksız, sen bu kadar suçu işledin, üzerine bir de bu kadının dilini kopardın demişler. Adam şöyle söylemiş. Eğer o kadın ben ilk tavuğu çaldığımda beni cesaretlendirecek konuşmayı yapmasaydı belki de ben bugünlere gelecek kadar suç işleyen bir adam olmayacaktım der. Yani ilk suçun işlenmesinde insanın cesaret kazanması ya da cesaretinin kırılması suçun devamı niteliğinde baktığınızda önemlidir. Bazı mesela toplumlar için hırsızlık çalarken yakalanmış çocuk, hırsızlık yapan çocuğun annesi babası yakalayan adama demiş ki ya çocuğun gelişimini engelledin, nasıl adamsın sen demiş. Yani çocuk hırsızlığı yapsaymış, görmezden gelseymiş o adam çocuk hırsızlığını geliştirecekmiş. Çünkü anlatılan hikayelerdeki özelliğe göre o toplum hırsızlığıyla malum bir toplum. Çocuğun geleceğiyle oynadın demiş. Yani bir daha hırsızlık yapamaz demek istemiş. Şimdi burada 163. ayet-i kerimede anlatılan insanın suçları tevil etmek suretiyle normalleştirmesi ve onu işlemeyi içselleştirmesi meselesidir.
Rahmetli Alev Alatlı bir hükümet erkanı profili karşısında konuşurken, yani başbakanından, bakanlarından bir sürü zevat mevcutken onlara şöyle bir şey anlatmıştı. Bir şey yasal olabilir ama ahlaki olması önemlidir diye bir konuşma yapmıştı. Bugünkü yasalar çerçevesinde bakıldığı takdirde insanların yasal boşluk diye tanımladığı ve oradan istifade etmek suretiyle aslında yapılmaması gereken işleri yaptıkları görülmektedir. Yani nedir bu? Normal şartlarda olduğu takdirde kabullenilemeyecek işler mevcut mevzuat itibariyle sınırlandırılmış olmaması dolayısıyla işlenebilir halde kalmıştır. Bu durumda insanlar yasaların boşluğundan istifade etmek suretiyle suç olabilecek konuları icra ederler. Bu normal midir? Asla normal değildir. Hatta bunun ötesinde söylenebilecek çok şey vardır. Resmi görevler itibariyle bulunulan pozisyon çerçevesinde o pozisyonda olmasaydı, sıradan vatandaş olsaydı yapması mümkün olan bazı şeylerin o pozisyonda bulunması dolayısıyla yapılmamasının uygunluğu da söz konusudur. Diyelim ki bir şehre veya bir beldeye başkan seçildiniz. Belediye başkanı seçildiniz. Bir bölgenin imara açılması ve o açılan imar dolayısıyla o bölgedeki arazilerin kıymetlenmesi söz konusu olacaktır. Kimsenin haberi olmadan o kıymetleneceği düşünülen bölgedeki arsalardan toplamak, oralardan mülk sahibi olmak caiz midir? Değildir. Yasanın size tanıdığı haklar çerçevesinde başkalarının haberinin olmayışından istifade etmek suretiyle menfaat celbetmektir. Böyle bir şey olması durumunda yapılması gereken ilk şey nedir? O bölge halkına bu durumun haber verilmesidir. Onların haberi olmadan oralardan arsa toplamak, arsa tedarik etmek gibi bir yola gitmek yerine o bölge halkına malının kıymetini bildirmektir. Ama tabii insan yaptığı işler itibariyle baktığımızda imanın yeterli olmayışı dolayısıyla önce kendi çıkarını insan düşünmektedir. Halbuki mümin olan nasıl bir özelliğe sahiptir? Kendisi için istediğini kardeşi için istemedikçe gerçekten iman etmiş olamayacağı bilincinde olmalı. Ve kendisi için istediğini kardeşi için istemedikçe iman etmemiş olmanın cennete girmeme vesilesi olduğunu bilmeli.
Yani insan kendisi için istiyorsa kardeşi için daha çok isteyecek ki cennete girebilsin. Yoksa cennete giremeyeceğinin bilincinde olacak. O zaman yasal boşluk, kanuni boşluk falan filan diye bir şey olmaz. İnsanlara siz Allah korkusunu, tabii bu korku kelimesine yüklenen anlamı da izah etmek gerekiyor. Cezalandırıcı özelliği itibariyle değil de sevgisinden mahrum kalma, rahmetinden mahrum kalma şeklinde izah etmek suretiyle anlatılarak Allah'tan korkuyu insanlara izah etmeliyiz. Yoksa eğer şu işi yaparsan Allah seni cezalandırır. Bu bir yöntemdir. Fakat şayet şu işi yaparsan Allah seni sevmez. Çünkü Allah dürüst olanları, doğru olanları sever. Başkalarının hukukunu koruyanları sever. Başkalarının hukukunu ihlal edenleri sevmez. Onlara rahmet etmez diye Allah korkusu anlatılmalıdır. Her şeyden önce müminler şuna itikad ederler. Allah her daim kendileriyle beraberdir. Çünkü ayet-i kerimede ve huve ma'akum eynema kuntum buyurmuştur Allah azze ve celle. Siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Allah bize şah damarımızdan yakın değil mi? Ayette onu da beyan ediyor Allah. Şah damarımızdan yakın. Her şeyimiz kayıt altında. Biz istesek de istemesek de her şeyimiz kayıt altında. İki şekilde. Bir, hayatiyetimizin devam etmesi için her şeyimiz kayıt altında. Bugün tıbbi olarak insanlara şu anlatılıyor. İnsanın hücreleri kaç ayda değişirse, 6 ayda diyelim, bir senede diyelim yaşlılık sürecine göre her değişen hücre eski hücre yeni hücreye bilgileri aktararak yok oluyor. Bu demektir ki insanoğlunun bilgisi iki tane meleğin kaydının dışında insanın kendisi tarafından tutulmakta. Mesela İsra suresinde anlatılan İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Oku kitabını, biz bugün kendi nefsini hesabını görmen için sen kendine yetersin ayeti var ya hani. Bu ayetin tefsiri olarak Yasin suresinde Allah şöyle buyurur. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculehum. O gün ağızları mühürleriz, eller konuşur, ayaklar şahitlik eder. Yani iki türlü kayıt tutuluyor. Bir, insanın kendisi kayıt tutuyor. Nasıl oluyorsa tıp ilmiyle uğraşanlar bunları çok net bir şekilde izah ediyor. İki, melekler kaydediyor. O kitap eline verildiğinde den kastedilen meleklerin yazdıklarıdır.
Hani Allah kıyamet sahnelerini anlatırken değişik konuları dile getiriyor ya, o kitabın okunması sahnelerini Allah Hakka suresinde hem mümin hem kafir açısından resmediyor. Mümin o kitabı açtığı zaman içi ferahlıyor. O kitabın herkes tarafından okunmasını istiyor. Başarılı bir öğrencinin karnesindeki güzel notları herkese göstermek gibi duyduğu heyecanı duyuyor. Ha u mukra'u kitabiye diyor. Bu benim kitabım, okuyun bunu diyor. Kafir ne yapıyor? Kafir de o kitabın keşke hiç eline verilmemiş olmasını diliyor. Demek ki amel defteri denildiğinde iki türlü anlayacağız. Bir, insanın kendi kayıtları, iki, meleklerin kayıtları. Ayetlerden böyle iki tane izah çıkıyor. Nereden girdik buraya? Araf suresi 163. ayet-i kerimedeki İsrailoğullarının cumartesi günü avlanma yasağına rağmen uyanıklık yapıp denizin kenarına havuzlar yapmak suretiyle balıkların havuzlara girmesini sağlamak gibi bir yol benimsemişler. Akşam oldu mu havuzun kapısını kapatıyorlar. Pazar günü de geliyorlar, havuzlardan balıkları toplayıp avlıyorlar. Ne oldu? Cumartesi günü avlanmamış oldular. Kimi kandırdılar? Kendilerini kandırdılar. Allah'ı kandıracak halleri yok. İşte buradan girerek geldik. Dedik ki bir şey yapılırken insan onun gerçekte olması gereken pozisyonunu saptırmamalı. Yasal ve ahlaki kelimesinden hareket etmiştik. Şimdi Alev Alatlı'nın bu konuşmasında ortaya çıkan şey şu. Devletler İslami yönetim olmadığı zaman, yani başka hukuk sistemleriyle işlediğinde Allah duygusu o sistemlerin benimsememeleri sonucu insanlardan soyutlanır. Tıpkı bizim toplumda olduğu gibi. Ne olduk biz? 100 senede Allah'ı tanımaz hale geldik. Getirildik yani. Ben İmam Hatip yıllarında cuma namazlarında camiye gittiğimde hoca efendilerden şöyle bir ifade duyardım. Kanunlar insanı hesaba çekemeyebilir. Herkesin başına bir polis dikecek halimiz yok. Ama insanların kalbine Allah'ın korkusunu koyarsak insanlar o zaman yanlış yapmazlar gibi ifadeler kullanırdı hoca efendiler. Belki hala kullananlar vardır bu eski ifade, klasik ifade şeklini. Bir hikaye var biliyorsunuz, daha önce ben başka sohbetler vesilesiyle anlatmıştım. Medresenin birisinde hoca öğrencilerden bir tanesini çok seviyor. Diğer öğrenciler hocanın o öğrenciyi çok sevmesini kıskanıyorlar. Hoca bunu fark ediyor. Ama onlara bir şekilde o öğrenciyi niye çok sevdiğini göstermesi lazım. Diyor ki yarın herkes evinden gelirken bir tane tavuk bir de bıçak getiriversin diyor.
Ertesi gün herkes evden gelirken bir tavuk ve bir bıçak getiriyor. Hoca efendi öğrencilerine diyor ki bunu götürün, tavukları götürün, kimsenin görmediği bir yerde kesin diyor. Götürüyorlar. Herkes takır takır 5 dakika, 10 dakika, yarım saat, 45 dakika içerisinde damlıyor. Ellerinde kesilmiş birer tavuk, kanlı bıçak geliyorlar. O hocanın çok sevdiği öğrenci yok ortada. Bir saat geçiyor yok, 2 saat geçiyor yok, 3 saat geçiyor yok. Öbür öğrenciler içlerinden bıyık altı gülüyorlar. <laughs> Ha yapamadı, gördün mü hocanın dediğini yerine getiremedi falan gibi bir sevinç ifadesi geçiriyorlar. Hoca diyor ki gidin oğlum bakın bakayım arkadaşınız nerede kalmış. Öğrenciler gidiyorlar, arkadaşları elinde tavuk hala canlı, bıçak da bir elinde, hoca seni çağırıyor diyorlar. Dönüp geliyorlar. Evladım diyor, herkes diyor tavuklarını kesti getirdi. Sen niye kesmedin diyor. Hocam diyor, siz dediniz ki kimsenin görmediği bir yerde kesin gelin dediniz diyor. Ben nereye gittiysem hep Allah'ı orada buldum diyor. Yani Allah'ın olmadığı bir yer bulamadığım için kimse sözcüğünün anlamı itibariyle de Allah o kimse sözünün en layık olanı olması dolayısıyla tavuğu kesemedim diyor. O zaman arkadaşları anlıyorlar ki hoca bu öğrenciyi niye çok seviyormuş. Şimdi hayatta yaptığımız işlere baktığımızda kimsenin olmadığı yerlerde biz nasılız ona bakacağız. Biz kimiz sorusunun cevabını kimsenin olmadığı, sadece Allah'la baş başa olduğumuz yerlerde ne yapıyoruz ona bakacağız. Ondan sonra kim olduğumuza karar vereceğiz. Toplum içinde yani kurallara uyabilen, saygılı olabilen, centilmen olan falan olabilir insanlar. Önemli olan onların tek başına kaldıklarında aynı kişisel safiyeti gösterip göstermediğidir. Bu sebeple yasal boşluk, kanuni boşluk gibi bir kavram asla bir Müslüman için söz konusu olmaz. Bir şey haramsa haramdır, helalse helaldir. Yasaların yakalamadığı yerde suç diyebileceğiniz gayri ahlaki bir şeyi yapabiliyorsa bir insan, yasaların yakalamadığı yerde her şeyi yapabilir o. Evet, demek ki Allah Azze ve Celle böyle uyanıklık yapıp kendiliğince kendi yasaklarını delmek adına bir takım fetbazlıklar ortaya koymak suretiyle balıkları cumartesi günden havuzlara doldurup pazar günü gidip yakalayanları nasıl eleştirmiş bu ayet-i kerimede gördük. Bu ayet ya da Kur'an'ın hangi ayeti olursa olsun baktığımızda biz bu ayetleri bize hitap eder göreceğiz ve hayatımızı ona göre yaşayacağız. Yani bu İsrailoğullarından birilerine anlatılmış bizi bağlamaz gibi bir şey olmayacak.
Şimdi diyelim ki mala yani boş ya da amel defterimize yansımayacak ya da olumsuz yansıyacak bir iş yapmaktansa Allah'ın kelamıyla muhatap olmak, Allah'ın ayetlerini dinlemekten daha güzel bir şey yoktur. Ben konuşmaktan mutlu oluyorum. İnşallah siz de dinlemekten mutlu olmuşsunuzdur. Allah'ımız, Rabbimiz bu mutluluğumuzu Kur'an üzere daim kılsın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.